otuz bir Mart'ta yapılan yerel seçimlerin ardından Kaynaşlı Belediye Başkanlığı koltuğuna oturan Birol Şahin, Kaynaşlı'nın gelişmesi ve güzelleşmesi için gecesini gündüzüne katarak çalışmaya devam ediyor. Belediyenin borçlarını ödeyebilmek için tasarruf tedbirlerini hayata geçiren Şahin, bir taraftan da yaptığı çalışmalarla Kaynaşlı'ya yeni bir yüz kazandırmaya çalışıyor. Mahalle aralarına yaptığı parklarla Kaynaşlı'da sosyal hayatı canlandıran Birol Şahin, parkların yapımına devam edeceğini belirtirken, Kaynaşlı'yı bölgenin en güzel ilçesi yapmak için hazırladığı projelerini de anlattı.
İnsanlara. Tabii geçtiğimiz Ramazan ayına bir park yetiştirmiştik Ramazan Bayramı'na. Kurban Bayramı'na da bu park yetiştirmiş olduk. İnşallah bunun devamı gelecek. Yılbaşına kadar üç park daha yapacağız Kaynaşlı'mızda. Tabii şu anda Kaynaşlı'mızda yine TOKİ inşaatı devam ediyor. Köprü inşaatlarını yapıyoruz belediye olarak yine biz. Dereleri ıslah ediyoruz. Ee, yine kilitli parke taşı çalışmamız devam ediyor. Yılbaşına kadar hızlı bir şekilde mahallelerimizde kilitli parke taşı döşeme işi devam edecek. Ee, yine asfalt çalışması yaptık. Önümüzdeki günlerde asfalt yine devam edecek. Onlarla ilgili çalışmalar devam edecek. Şimdi bayramdan sonra tabii D yüz üzerinde çalışma yapacağız. Yani D yüz üzerindeki kavşakları, orta refüjleri ağaçlandıracağız, peyzaj çalışması yapacağız, ışıklandıracağız. İnşallah D yüz üzeri de çok güzel bir görünüme kavuşacak. Tabii ondan sonra yine çocuk parklarına komple geleceğiz. Çocuk parklarını komple elden geçireceğiz. Daha modern, güzel çocuk parkları inşa edeceğiz inşallah. Yine tabii Kaynaşlımızla alakalı birçok proje var tabii şu anda. E, hedefimiz de inşallah kapalı bir pazar yeri yapmak var Kaynaşlımızda. Ee, yine önümüzdeki yılın hemen başında bir aile parkı düşünüyoruz. Kaynaşlı Belediyesi'nin hemen yan tarafında aile parkı. Yine önümüzdeki yıl düşünüyoruz bir kent parkı. Kalıcı Konutlar bölgesinde bir kent park düşünüyoruz. Tabii yine asıl hedefimiz, en büyük hedeflerimizden bir tanesi de, asıl derken büyük hedeflerimizden bir tanesi de Kaynaşlı'ya bir fakülte getirmek. Şu anda altmış beş dönüm bir yerimiz var. Hazine arazisi inşallah bunun üzerinde bir çalışma yapıyoruz. E, Düzce Üniversitesi Rektörlüğü'yle de görüşmelerimiz devam ediyor. E, şu anda e, bir yatırımcı arıyoruz. Yani binayı yapabilecek bir yatırımcı. Birkaç görüşmede yaptık. E, biraz olumlu geçti. İnşallah bunu tabii devam ettireceğiz görüşmelerimizi. Yani bizim dönemimizde inşallah Kaynaşlı fakülteye kavuşacak yani.
Birol Şahin, hayata geçirmek için uğraştığı projeleri de değinerek, Kaynaşlı'mız için kapalı bir pazar yeri çalışmamız var. Önümüzdeki yılın hemen başında bir aile parkı düşünüyoruz. Belediye binamızın hemen yanındaki alanda aile parkı yapmak için çalışmalarımız var dedi.
Tabii şu anda bizim yapmamız gereken birçok işimiz var. Yani Kaynaşlı'da gerçekten halkın da beklentisi var ve şu anda halk da çalışmalardan memnun. E, turizmle alakalı da çalışmalarımız olacak inşallah. Gırgın Çayırı mesire alanımız var. Gırgın Çayırı mesire alanı da inşallah önümüzdeki sene çok kapsamlı bir proje düşünüyoruz orada da. Yani Kaynaşlı dışarıdan getiriş şey olacak, e, turist çekecek.
Gerçekten büyük bir yatırım yapmayı hedefliyoruz. Yine Trabzonspor'la görüşmelerimiz devam ediyor. Trabzonspor'da burada birkaç tane yer önerdik. Geçtiğimiz günlerde İstanbul'da Trabzonspor Başkan Yardımcısıyla görüştük. Onlar bayramdan sonra gelecekler. Bizim onlara teklif ettiğimiz yerler üzerinde bir çalışma yapılacak. Ve Trabzonspor'un da bölgede tesis yapmasını inşallah sağlamaya çalışıyoruz. Görüşmelerimiz devam ediyor. Tabii bu arada yine Kaynaşlı Belediyespor'u, Kaynaşlı Spor, Belediyespor bünyesini aldık, belediye bünyesini aldık. Peşinatlarını bayramdan önce ödedik. Ve Kaynaşlı Belediyespor'u da kurumsal bir yapıya kavuşturmak, daha disiplin, daha plan, daha programlı ve altyapıya önem veren. Şu anda dört tane takımımız var, üç tane altyapı, bir tane A takım, dört tane antrenörümüz var. Yani Kaynaşlı Spor bu sene inşallah tekrar Bal Ligi'ne çıkacaktır. Yani genel anlamda baktığı zaman bizim hedeflerimiz şuydu yani Kaynaşlı'yı bölgenin en güzel ilçesi yapacağız inşallah.
Şahin, Kaynaşlı'da atıl olan, boş duran, gereksiz görüntü oluşturan yüze yakın prefabrik binayı yıktık. Prefabrik, prefabrik işyerleriyle alakalı olarak da belediye meclisimizde iki ay önce oy birliğiyle kararı aldık ve tebligatları gönderdik dedi.
Yüze yakın prefabrik yıktık. Yani atıl duran, boş duran veyahut da böyle vatandaş evine geçmiş, binasını yapmış ama böyle boşta duran işte böyle gereksiz bir kötü, kötü bir görüntü oluşturan yüze yakın prefabrik yıktık. Ya bunlar tabii şeydi, e, konut şeklinde kullanılıyordu. Prefabrik iş yeriyle alakalı da. Bundan iki ay önce meclis kararımızı aldık ve oy birliğiyle aldık. Ya biliyorsunuz mecliste altı tane M H P, üç tane AK Parti var ama bütün kararlarımızı oy birliğiyle alıyoruz. Bu da güzel bir şey. Prefabrik iş yerlerine tebligatları gönderdik. Dedik ki prefabrik iş yeri Kaynaşlı şehir olması istiyorsanız, Kaynaşlı'nın büyümesini istiyorsanız, ekonomisinin canlanmasını istiyorsanız, gelişmesi istiyorsanız artık prefabrik iş yerleri ömrünü tamamlamış, aradan bir yirmi yıl geçti. Bundan sonra artık Kaynaşlımız artık şaha kalkmalı ve gelişmeli, büyümeli. Bunun için de prefabrik iş yerleri kaldırılmalı. Ve biz esnafımıza otuz Nisan iki bin yirmi tarihine kadar süre verdik. O süre zarfında herkes tedbirini alsın. Biz de esnafımıza prefabrik yapıların kaldırılması, işlerlerin kaldırılması, enkazın kaldırılmasında, altyapısında destek olacağız. Yani bizim yapmamız gereken ne varsa esnafa, işte kazı çalışmasında yardımcı oluruz, kumunu çakılını verebiliriz, dolgu malzemesini verebiliriz, prefabrikleri kaldırılmasına yardımcı olabiliriz. Ama istiyoruz ki esnafımız da bize yardımcı olsun, el ele verelim ve Kaynaşlımızı modern, çağdaş, yaşanabilir, huzurlu bir kent yapalım. Hedefimiz bu yani. Bu konuda tabii inşallah esnafımız da bize destek vereceğine inanıyoruz. Tabii biz zor çıkartmak istemiyoruz yani.
Birol Şahin belediyenin borçlarına rağmen hem borç ödeyip hem projeleri hayata geçirdiklerini belirterek borçlar yan gelip yatmak için bahane olamaz dedi.
Kaynaşlı Belediyesi'ni sekiz Nisan iki bin on dokuz tarihinde kırk beş trilyon borçla devraldık. Ve bu zamana kadar borç, geçmişe dönük borçların üç milyondan fazla borç ödedik dört ayda.
Ama biz ne yapıyoruz? E, borç var diye yatmıyoruz tabii. Hatta birçoğu şaşırıyor. Yani bu kadar borç var nasıl? Bizim tabii gelirlerimiz arttı. Giderlerimiz azaldı. Artık e, Kaynaşlı'daki e, her kuruşun, Kaynaşlı Belediyesi'nin her kuruş hesabını yapıyoruz. Parayı çarçur etmiyoruz. Tamamen halka hizmet olarak para dönüyor. E bundan dolayı da yani borçlu olmak demek yani yatacağın anlamına gelmez yani. Yani şu anda belki de ilçeler arasında en borçlu belediye Kaynaşlı Belediyesi. Ama buna rağmen biz şu andaki dört ay süre zarfında yani Allah da yardım ediyor. Kapıları açıyor, işimiz bereketleniyor. dört ay gibi kısa bir zaman içerisinde yaptığımız işleri gerçekten halkımızı hayrete düşürüyor. Ama inşallah tabii biz dediğim gibi yani borçlu olmak hizmet yapmayacağın anlamına gelmez. İşi bilen birisi ise, işi biliyorsan, nereden ne alacağını biliyorsan ve ucuza getirebiliyorsan ki biz ne yapıyoruz şu anda? Biz müteahhit iş vermedik şu an artık. Tamamen kendi şey yapıyoruz. Malımızı kendimiz alıyoruz. Pazarlığı kendimiz yapıyoruz. Gidip yerinde görüyoruz. Kalitelisini almaya çalışıyoruz. Ucuza almaya çalışıyoruz. Ve ne oluyor? E, bunu yapınca da e, ucuza getiriyoruz yani işlerimiz. Ondan dolayı da e, inşallah borca bahane değildir.
Bahane değil.
Ya iş yapmak isteyen her zaman yapar.